Selamlar arkadaşlar. Jobon Z B beş yüz yirmi dokuz marka mini standlı pürmüzü inceliyoruz. Kafa kısmı metal. Şu kısım yine metal bir koruma var şurada. Şurada dokunuşu hoş bir plastik kullanılmış. Alt kısmı da bu şekilde metal. Burada dolum yeri var. Şurada gaz ayarlama bölümü var. Şu kısımda sürekli yanması için ileri gittiğimiz zaman çakmağı yaktıktan sonra sürekli yanıyor. Bu da alev kalınlık ayarlama. Şu şekilde. Şöyle mini bir alevi var. Şunu ileri gittiğimiz zaman gördüğünüz gibi elimizden bıraktık. Sürekli bir yanış halinde. Şununla da alevin kalınlığını, inceliğini ihtiyacımıza göre ayarlıyoruz. Geri bıraktırdığımız zaman da yanmayı durduruyor. Şöyle oldukça kaliteli, minimal, masa üzerinde falan durmak için, bulundurmak için ideal, güzel bir pürmüz.